Adnan Bey, biz dinlediğimizde çok hoşumuza gidiyor. Ama aslında dinleme işlemi de beynimizin yorumu. Sizin uygun görürseniz kitabınızdan bir bölüm anlatmak istiyorum.
İstirham edeyim, buyurun.
Normalde biz kulağımızla duymuyoruz. Yani kulağımız duyma işlemini gerçekleştiren bir organ değil. Dışarıdaki ses dalgaları, çok kısa anlatmak gerekirse, kulaktan içeri girdiğinde orta kulaktaki, iç kulaktaki salyangoz bölümüne geliyor. Salyangoz bölümünün içindeki sıvı titreşmeye başlıyor. O sıvı titreştiğinde salyangozun içindeki küçük tüycükler de titreşiyor. Ve o titreşmeyi elektrik akımına çeviriyor. Ve sadece bir elektrik akımı beyne gidiyor. Yani dışarıdan aslında beyne, insanın beynine bir ses gitmiyor. Sadece elektrik gidiyor. Ve onu bizim beynimiz yorumluyor. Yani bizim duyduğumuz kapı çarpması sesi veya müzik sesi beynimizin yorumu. Orada bize beynimize önceden yüklenen onu yorumlama şekline göre yaratan bize yorumlatıyor.
Ya hangisini düşünsem hayretten şaşkınlığa düşüyorum. Ya ne kadar garip bir yer dünyaya. Ne kadar ilginç. Bu Alice Harikalar Ülkesi diyor ya. Onun trilyonlarca misli bir yer burası aslında. Harikalar ülkesi burası. Ama ülfet ve alışkanlıktan dolayı bu nefes kesici sistem insanda şiddetli hayret duygusunu uyandırmayabiliyor bazı insanlar. Ülfet ve alışkanlıktan dolayı. Yoksa biraz dikkat verildiğinde yani insan çöker kalır ya.
Evet.
Yani çok sarsıcı, çok hayret verici bir ortam dünya.
Evet.
Ne kadar harika yaratmış yaratan. Ne kadar harika.
Amerika'da yapılan çok ünlü deneyler var hocam inşallah. Denekleri ekranın önüne oturtuyorlar. Ona duygusal reaksiyon oluşturucu görüntüler gösteriyorlar. Yani ya hoşuna çok gidecek ya hiç hoşuna gitmeyecek veya boş ekran. 3 tane seçenek var. Bu 3 tane seçenek gösterilmeden yarım saniye önce o kişinin vücudunda mutlaka harekete geçirmiş oluyor. Ne gösterileceğini biliyor. Yani boş ekran gösterildiği zaman hiçbir aktivite olmuyor. Yarım saniye önceden bunu biliyor. Başkası yapmasına rağmen bunu. Veya hoşuna gidecek bir şey gösteriliyor. Birdenbire elektrik akımı oluşuyor cildinde. Onu ölçüyorlar ama mutlaka hangi resim gösterilecekse onu göstermeden ne gösterileceğini biliyor. Vücudu ona göre harekete geçiyor.
Ya bu mesela bütün dünyayı ayağa kaldıracak bir olay.
Evet.
Anlamazdan geldiler. Ya bu kaderin ispatı işte.
Evet.
Bilimsel ispatı. Ya önceden vücut niye reaksiyon göstersin ya? Niye anlasın önceden vücut? Kaderin net açıklaması.
Beynimizin içinde hiçbir şekilde ses olmuyor, görüntü de olmuyor. Ve bizim bütün duygularımız, mesela dokunma duyusu, koklama duyusu, tad alma duyusu hepsi bir elektrik sinyali aslında. Ve pratikte biz aslında fiziğe göre de bu şekilde hiçbir şeye dokunamıyoruz. Yani iki elektron zaten birbirine asla değmiyor. Mutlaka birbirini itiyor. Fakat oradaki güçten dolayı oluşan elektrik akımını biz yorumluyoruz. Orada yumuşak bir obje olduğunu veya sert bir şey olduğunu yorumluyoruz.
Ya yaratan güç irade ve vicdan kullanıp bu harikalar ülkesini görmemizi istiyor. Ama gaflet gözüyle bakıldığında yer içer adam oturur. Ters şeyler görme peşinde oluyor. İşte falanca bana bu sözü niye söyledi? İşte senet niye ödenmedi? Çekler niye ödenmedi? Onlarla uğraşmaya başlıyor.